Alacağın zekata mahsup edilmesinin şartlarını da oluşturmuşlar. Borçlu borcunu ödemekten aciz olmalıdır. Yani normalde buradaki aranan şart şu. Adam borçlu ama borcunu ödemekten aciz. Yani nisap miktarı kadar kendisinde para, pul, mal, mülk herhangi bir şey yok. Kimi borçlu var, hani parası var, pulu var, adam ödemiyor. O zaman ona geçmiyor bu bakın. Yani bazı borçlular var mesela adamın parası var, işi var, sermayesi var. İşini döndürüyor, ödemiyor. O Allah affetsin onunla alakalı ağır hadis-i şerifler ve fetvalar var. O zaman bir, o kimse borcunu ödemekten aciz olacak. Yani o kimse iflas etmiş, batmış, bir şey olmuş, fakr-ı zaruret içerisinde. Fakr-ı zaruret içindeyse o zaman alacaklı o kimsenin normalde alacağını zekata sayabilir mi? El cevap sayabilir. İkincisi, borcun zekat yerine sayıldığı kendisine bildirilmelidir. Yani o kimseye diyecek ki ben bu borcu sana zekat yerine saydım. Senin bende çekin vardı, senin bende senedin vardı. Al kardeş şu çekini, şu senedini. Örneğin benim sende alacağım yok. Ben bunu zekata saydım. Eyvallah. Benim bu konuda sende alacağım kalmadı. Bakın burada o alacaklı borçlusunun yüzüne bunu söyleyecek ve diyecek ki veyahut da adamın çok borcu var. Örneğin diyecek ki ben 50 bin lira, 10 bin lira, 20 bin lira sana zekatımdan düştüm. Benden 20 bin lira borcun eksik. Örneğin ona söyleyecek bunu. Ve o kimse söylenilen miktar kadar borçtan kurtulmuş sayılacak.